Şimdi bu kostüm birkaç ay önce galiba dört gelmişti zaten ki benim o zaman taşım yoktu. Çünkü o zaman Brawl Pass'im yoktu. Tabii şu anda yok da iki sezon boyunca alınca. üç galiba üç, üç aldım. Yok iki aldım. Almış oldu ve çok güzel bir kostüm zaten. Belle kostümüm yok ki, emin miyiz? Bakıyorum bir ne olur ne olmaz. Bir ara yanlışlıkla kostüm olan karakter kostüm almıştım da. Üzülmüştüm. Ben nereden? Desans yapmadınız mı dışarıda? Ha ben orada. Aynen yok. Ki yani güzel bir tek güzel bir kostüm zaten. Denemeye gerek yok zaten videoda deneyeceğim için. Ya da bir deneyeyim, belki çok fazla kişi izlemiyor çünkü sadece bakıyor. Bir göstermiş olayım bilmeyen falan varsa. Efekti bu. Ki çok güzel. Bak sarmaşık izi falan bırakıyor. Ultisi çok, zaten çok güzel. Efekti değişmiyor tabi de yani. Yine de çok güzel. Hiper'de de zaten efekt değişmez hiçbir zaman. Şöyle, aynen. Farklı değil. Ki ben bir şey merak ediyorum, bir dakika. Şimdi hiper bitti. Ben bunu attığımda efekti olacak mı acaba? Eklemişler mi? Yok. Şu an benim kapım kırıldı. Kapım kırıldığı için de videoyu balkonda çekiyorum. İnternet de çok iyi değil. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Aldım vallahi direkt. Hiç işim de gitmedi. iki yüz taşım var. Normalde kostüm alırken aa falan yaparım böyle de ne yapayım. iki yüz taşım varken kırk taş gitse de olur. Ha, tabii gidip altın alsaydım oturur ağlardım da yani bunu alıyorum. Gayet güzel, zaten almak istiyordum. Başka niye arayacağım ki yani? Şu an elmasları bir tek kostüm harcayabiliyorsun. Geri zekalıysan karakter falan açarsın. Ki bütün karakterler olmayan var mı? Mesela birkaç tane efsanevisi eksiktir o olur. Mesela birkaç tane efsane, bir tane gizemli eksiktir. Ama harbiden böyle baya baya karakter eksiği olan var mı? Yeni başlayanlar hariç. Bence yok. O yüzden yani zaten elmaslar aşırı gereksiz. Elmaslara gerekli bir şey getirilmesi lazım. Ama Brawl Pass gibi ama Brawl Pass kadar karlı olmayan bir şey mesela bence idealdir. Ee, neden bot attın? Atma bot atma, istemiyorum. Bence botların zekileştirilmesi lazım. Aşırı aptallar. Sadece oto basıyorlar lan. Azıcık ufak bir eğim getirin botlara. Şöyle bir şeyler yapsam vurabilir miyim ki? Ya vurdum. Mesela normal bir insan olsa asla vuramazdım. Farhat kim oğlum? Tanımıyorum bile. Ya ben niye bunu kullanıyorum ki? Zula daha güzel. Kit oynayanların hepsinden iğreniyorum ya. Baksana. Bazıları bir de dislike kullanıyor. Gerçekten rezilsiniz. Beyniniz yok mu sizin ya? Varsa da bir yerde unuttunuz galiba yani. Gidin bakın. Çok belli tuzaklar kuruyor abi. Neyse. Daha vurmayacağım çünkü üşendim biraz. Ha bazen sırf üşengeçliğimden maç kaybediyorum. <laughs> Yaşıyorum böyle şeyler harbiden. Rezaletsin git, rezaletsin git. Şimdi kafama atlayacak, öleceğim mesela. Ondan dolayı şu herife girmek daha iyi. Tamam, şu diğer maymuna girdi. Maymunlar versus atıyor. Maymunlar versus atıyor. Bir maymun.
Biliyordum ya, biliyordum da vuramadım ki işte, internet çok güzel olduğu için balkonda. Şu gelmemiş, tamam. Bugün aslında Brawl Pass'i bitirebiliyorum da aşırı üşendim. Görevlere baksana. on bin hasar ver. beş savaş kazan. Tekrar oyna. Ya ben bunlarla mı uğraşayım abi? Bak mesela dislike, profiline dislike koyanlardan daha da iğreniyorum. Onların direkt I Q seviyesi falan böyle sıfır. beş falan da olanları vardır illaki ama genelde sıfır. İnternete bak ne kadar da güzel. Ya şu kapıyı yaptırmam lazım, yaptırmamız lazım da. Annemler de kim bilir hangi yüzyılda yaptırır. iki yüz yıl sonra falan belki uygundur onlar için. De bu ne, Bel kardeşliği mi vardı? Beller niye beni sevmiyor? O Barley. Barley, Barley yok hocam öyle. Git var, Allah belanı versin senin, senden de iğreniyorum. Senin gibilerden de iğreniyorum. Öl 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 öl. Oto basarak adam aldım. Dislike mi basmıştı o, ben mi yanlış gördüm? Eğer dislike bastıysa bunun direkt I Q'su sıfır falan al. Bütün maç plaketle dolan şimdi geri zekalı. Star de artık nefret etmeye başladım. Bu ne oğlum, hep çöp çıkıyorlar ya. sekiz dokuz kere üstte efsanevi çıkardım. Hepsinden hiper şarj, altın işte. Absürt absürt saçma sapan şeyler çıktı. Bir tane kostüm at lan bari. Sus, Sushiba falan öyle bir şeyler. Ben. Ben var hocam. Ya Baby Shark beni gerçekten. Asıl Baby Shark Pin'den nefret ediyorum. Toksik bir pin olmamasına rağmen nefret ediyorum bir de. Rezalet bir pin. Toksik olmasına gerek yok. Oyuna niye eklendi dediğim iki pinden biridir. Bir de dislike. Ya palyaço en azından tatlı duruyor. Toksiklik amacıyla kullanıcılarını düşünmemişlerdir muhtemelen. Tabii Supercell çalışanlarının beyni yok ama orada biri olsa sekerdi. Aynen. Yok, boş. Şurada peki. Sekmedi, tamam. Geç seksen olur. yedi yüklü oldum. Sushiba. Cordelius'tan da eğleniyorum da. Üşendim vallahi kovalamaya. Ya da gideyim. Boşlar çok çıktı. Bel. Şey Kit. Kafama atlamak ister misin? Bence istersin, gel. Kitboxer dış görünüş olarak çok güzel ama yani şey olarak rezalet. Atlayabilirsin bu arada kafama, hiç sıkıntı değil vallahi, hiç değil. Reis Max Cordelius oyuncusu. Max Cordelius yani, boşuna demiyorum. Ultiyi, ha, ultisini de harcadı. Geri zekalı git, seni ilk dörde sokmamak için her şeyi yapabilirim. Vallahi ben bile beşinci olabilirim. Ben bile ilk dörde girmeyebilirim ama sen öl. Sen öl çünkü sen rezaletsin. Döneceğim bu arada buna. Kit oynuyor çünkü. Toksiklerden iğrenirim ama e, toksikler de toksikliğimi yaparım. Toksik olmasına gerek yok. Hadi öldürmeyeyim seni bu arada. Hadi adamsın. Kurtulun tam, çık çık. Öldürmeyeceğim. Abi çalıp pusanları da sevmiyorum da yani. Kalsın bakalım. Abi adı da Arda Pro'ymuş. Çok öldüresim geldi ama. Hadi bakalım. Kalsın öyle. Şu an benim vasalım gibi bir şey zaten. Ben ne istersen yapacak. Hayatını kurtardım çünkü onun. Öl.
Team değiliz bu arada seninle. Sadece sen benim kölemsin, o var. <laughs> Palyaço gel buraya geri zekalı. Ay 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 sen kim oluyorsun bre? Ne alaka ben de bilmiyorum. Bir replik vardı bir ara. Ama o kadar alakasız bir filme koymuşlar ki. Film ismini hatırlamıyorum bir ara benim de. Neydi lan harbiden? Unuttum neyse. Bu son maç olmasın lan, daha altıncı dakikadaymışız. Tamam olur olur. Yeriz yeriz. Dışarıdan çok ses geliyor. Bir de camı kapattım. İnşallah biraz duyulmuyordur. Şurada bir dayı olabilir. Genelde oluyor. Bak Allah'ın şuna. Acaba niye oluyor? Ne Otis varmış. Prigama de. Reis iki tane yük için öldün ama şimdi. Kaçabiliriz orada istese. Tamam onlar birbirlerini kesecek ama. Kessin ama ya. Kuta da Türk. Ben de Türk'üm. O halde kalp. Dayı git dayı. Dayı git dayı. Dayı git dayı. Dayı git dayı. Dayı defol dayı. Tak şunu aldım kaçırdım. Yemedim hocam. Yemedim hocam. Tokuz geldik hocam. Tok geldik. İkisi birbirini öldürdü. Git geberdi inşallah ilk dörde girememiştir. Ya Leon abi Allah aşkına hani. Niye yapma ne oğlum? Gerek yok ya. Yapma ya. Ölersin. Ölersin. İnternet ne ya, havalı güneş gözü. sekiz yaşında mısın ya? Bir kardeşim kullanıyor. Ve karşımızda Mandy var. Ve benim üstüme bir tane daha sarmaşık bela var. Yok çaprazımdaymış. Alttan gitsem bence alta vurmaz. Tak. Tak. Kimse yok mu? Tamam hocam öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. Şunu şuraya seksene ya hocam. Olmuyor mu? Olmuyor mu ya? Olsaymış iyi olurmuş valla. Pin de atayım bu arada. Ehe. Dandik bir pin. Ehe yapıyor sadece. İşte biri var muhtemelen yani. Hep oluyor. Olmamış. Yokmuş. E bu arada eğer gerçekten orada biri varsa saygımı kazanmış bulunmakta, helal olsun. Ama yok yani. <laughs> Yani bunda da yapacak bir şey yok. Oha mükemmel eğim. Eğim botum galiba bu. Şurada aynen biri yok. O saldırıldı zaten. Ha, vurdum oh be. Şuraya bir tuzak koyayım. Geçen olursa kalsın öyle. Aynı şekil şuraya da. Tamam tuzaklarım hazır. Şimdi orada ayı kapanında bekleyen bir ayı gibi. E, ne alaka ben de bilmiyorum. Bekleyeceğim.
Ayı kapandı bekleyen bir ayıyım ben hocam. Tanıdın mı? Ne alaka bilmiyorum da dayı dayı git dayı. Dayı git dayı. Ha yakalandı ama keşke yakalanmaz olaydı. Niye yakalandı? Oo dur dur atlayacağını tahmin etmemiştim. İnşallah ölmem. Bir can. Oha! Bir canla elektrikler mi gitti? Ha ışığı kapatmış tamam. Bir canla yaşadım valla. Orada lan oğlum. Lan. Lan. Ne yaşıyoruz biz ya bugün? Al lan şunu. Gel lan. Dur abi. Ya Mercan Belle almaya hiç gerek yok bu arada. Mercan Belle alan enayi falan varsa aranızda. Almayın kardeşim, almayın. Düşünen varsa diyeyim. Alanlar, alanlar geri iade diye bir şey yok. Miko gerçekten bu kadar zevksiz misin? Bir insan niye Miko oynar ya? Vallahi. Hani git en azından tamam onu öldüreyim, bunu öldüreyim. Mermim de hızlı doluyor, eğleneyim falan diye oynayanlar da oluyor. Ramazan abi. Ramazan abi ben geldim. Gel abi. Lan. Oha ben. Oha oğlum. Nasıl becerdim lan? Ben X-ray'im bu arada. Banlayın beni. Şaka. Banlamayın. Ultim gelecek. Aha ultim geldi. Gale oynuyor yani ne bekliyorsun? Oo kasırga. Çok gerekli. iki x koyarım ben ölürüm. Ama bütün maç eziyet çekecek. Evet bütün maç eziyet çekecek artık. Aynen bütün maç eziyet çekecek ve ölüyordu bu arada. Ha, bu beni alamıyorsa zaten geri zekalı diyeceğim ki şey e, Gale oynuyor. iki bin falan vuruyorum ama bayağı vuruyorum şu an. Ha dört o o kadar az mı vuruyordum lan ben? Hani az önce fazla vuruyordum da iğreniyorum. Bir de topçuluk yaparsam var ya. Bana Godzilla fazla hava atmaya çalışıyorsa biz zaten kulüpte aldık ki. Bu adam kulüpte değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Yo yazdı işte. O ünlü oldum. Hayır ünlü olmadım. beş yüz abonem var. Tamam bari son maça da gireyim. Belle neredesin? Böyle konuşmak bu arada çok zevkli. Eğer hayattan zevk alamıyorsanız böyle konuşabilirsiniz. Bu maç böyle konuşayım diyeceğim de. Yani gerek yok. Sınırsız ama biriler yerine yok. I'lar yerine bir var, söyleyemedim.
Lan iki saattir video donukmuş, bir şeyler anlatıyorum burada. Şu kit geldi beni öldürdü yani, neyse. Şu son maçı bir kazanamadım gitti ya. Sinirim bozuldu. Kazanana kadar kapatmıyorum. Yarına kadar buradayım hocam. Oo, artılar var. Benim kızıl artım var bu arada. Bunlar kudursun. Bunlar kudursun benim var ya. Sizin olmazsa bana ne? Sizin yoksa beni ilgilendirmiyor hocam. Böyle şeyler anlat anlaşmada yok. Sen anlaşmadık. Bizim anlaşmamız ne biliyor musun sen? Bizim anlaşmamız yok. O yüzden gidiyorum. Hadi görüşürüz Bilo abi. Vurma Bilo abi. Ayıp ya. Hocam yani ben de insanım. Değilim ama sarmaşığım olsun. Ben de insanım. Ben burada yaşarım ya hocam yani. Keşke şuraya bir tane kapan koysaydım. Ayı kapanı. Tamam, ayı kapanı şimdi koydum hocam. Ayı kapanı önemli. Sen hayırdır? Donmak üzeresin, dört bin canım var. Eşekler gibi anıra bağıra koşuyorsun üzerime. Şaka. Şaka. Hocam biz öyle konuşur muyuz ya? Ayıp değil mi? Ayıp ayıp öyle şeyler. Konuşmayız biz öyle ya. Başkasından duymuşsun. Yalan anlatmış abi sana. Biz yamuk yapmayız millete yani. Öyle bir tip değiliz. Öyle bir tip hiç olmadık. Hiç olmadık değil mi? Allah belanı versin. Şu omega kutuyu da bırak. Aa, tam ilk dört, oh be. Artık risk alabilirim. Çünkü ilk dörtteyim. Hop. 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 Lan dur oğlum. iki yüz elli altı can ne? Aa dur, ölümünü izleyeceğim. Çok sıkıldım hala ölmeden. Star diyesi bakalım Ender mi gelecek yoksa Süper Ender mi? Evet, Süper Ender geldi. Çok mutluyum. Neyse o zaman kapatayım artık videoyu. Bay bay.